Bugün kentsel dönüşümün yıkım aşamasının başlaması ve bundan sonraki süreçteki kentsel dönüşümün Allah nasip ederse şehrimize katacağı değerlere hep birlikte şahit olacağız. Değişimin ve dönüşümün mimarı olan çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız şehrimizde gerçek anlamda kentsel dönüşümde şehrimizi daha iyi yerlere taşıma noktasında hem mimari olarak hem de sosyal tesisler anlamında şehrimizi en güzel yerlere taşıma noktasında bir mücadele gerçekleştiriyor çalışma ekibiyle birlikte. Bizler de Cumhur İttifakı olarak her zaman yanında ve arkasında olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Hepinize
Bugün bu töreni yapış nedenimiz şu, Erzurum'umuzda kentsel dönüşüme çok büyük bir önem veriyoruz. Çünkü artık binalarımız eskimiş, bu eskiyen binaları yenilemek, daha güzellerini yapmak üzere büyük bir faaliyetin içerisindeyiz. İnşallah bu Yoncalık mahallemizde bir başlangıç. Zaten arka tarafta bu dönüşümleri hem biz hem özel müteahhit firmalarla beraber devam ettirdik. Şimdi ana caddemiz olan bu cadde üzerinde, Ali Rabi Caddesi üzerinde bu dönüşümü başlatarak hem burada başlıyor hem daha alt tarafta eski silahlı kuvvetlerine ait lojmanlar vardı. Onun bulunduğu yerde güzel bir dönüşüm yapıyoruz. Biz bu yoncalığı inşallah Bosna Caddesi'ne bağlayacağız. Yeni yollar açıyoruz. Aşağıda Şeyhler Camii var. Kapalı bir kutu gibi Erzincan kapının üstünde. Yine bu caddeden bir sokak açarak o camiyi de bu yola bağlamış olacağız. Burada yaptığımız dönüşüm inşallah görmüş olduğunuz gibi ömrünü tamamlamış bu binaları yıkarak hemen şu arkamda bulunan binalarla yeni yapılacak yer arasında bir sokak oluşturuyoruz. Yeni bir sokak. Bu resme bakınca zaten orada görmeniz mümkün. Ve burada altında iş yerleri, üst tarafta bir cami. Bu caddeden geçerken camimizi görmemiz mümkün. Ve güzel bir eser inşallah meydana çıkacak. Arka tarafında da burada Park isteyen vatandaşlarımız vardı. Eski camiyi de parkın içerisinde bir Kur'an kursu olarak inşallah değerlendirilecek. Hem park hem otopark hem de arkasında güzel bir yaşam alanı olacak. Taze evimiz var. Yine burada aşevi var ve inşallah bunları tamamlayarak halkımıza gereken hizmeti yapmış olacağız. Tabii bugün burada yapılan çalışmaları ifade ettim. Şu anda gerek Tosya'da, gerek Kemerciler'de, gerek Habib Baba'da, gerek birçok yerde bu çalışmalarımızı yürütüyoruz, çalışmalarımızı. Allah utandırmasın. Tabii köylerimizde köy yolları, sulama tesisleri, içme suları, altyapı çalışmaları, ilçelerimizde yine bu tip asfaltlama, altyapı çalışmaları, atık su arıtma tesisleri ve şehir merkezlerinde görüldüğü gibi birçok muhtelif noktada bunlar yürüyor. Bunun dışında halk pazarları kurmaya devam ediyoruz. İnşallah 3. halk pazarını hemen bunun üzerinde Sultan Alparslan Caddemiz var. Orada gerçekleştireceğiz.
Halkımıza
Hemen arkada vermiş olduğumuz söz gereği inşallah bunlar yerine getirilecek. Bunun dışında yine şehrimizde sanayileşmeye, istihdama büyük bir önem veriyoruz. Organize sanayi bölgemizde fabrikalar yapılıyor. Şimdi zaman zaman kardeşlerimiz gelip iş arıyorlar. Şu anda çağrı merkezine eleman alımı var. Gayet güzel. En az lise mezunu olan gençlerimizi orada görev almaya davet ediyorum. Yapılacak sınavla eğer konumu, hitabı çağrı merkezine uygunsa orada istihdam edilecek. Buradan duyurayım. Bu önümüzde geçen caddeyi iki şeritlidir, iki gidiş, iki geliş.
şu anda
Biz hedefimiz bu caddemizi de üç gidiş, üç geliş yapacağız. Bakın buradan arkada gözüken konutlar var. O konutlar da yine belediyemizin iştiraki olan Palandöken şirketimiz tarafından yapıldı. Yine bunun da yapacağı konutlar var. Ayrıca da orada bir konut bölgemiz söz konusu. Böyle gördüğünüz gibi parça parça birçok yerde bu hizmetleri tamamlayarak sizlere faydalı olmaya gayret ediyoruz.
söyleyeyim.
Bu ve zaman zaman vatandaşlar bize geliyor.
Vesile.
Ucuz konut istiyoruz diyen vatandaşlarımız var. Edip Somunoğlu'nda şu anda takribi olarak 200 civarında dairemiz var. Sanayi mahallesinde var.
Makul fiyatta 2+1, 3+1 dairelerimiz. Oralarda gelişen, çok güzel gelişen yeni mahalleler. Hemen önünde bulvar geçiyor. Camisi, okulları mevcut bir bölgemiz. Bu akşam Kardelen Televizyon'da duyurusunu yapacağız. Benim elimde şu kadar birikintim var diyen vatandaşlarımız, tabii daha ziyade ucuz ve peşin vermeye gayret edeceğiz. Ama benim bir miktar param var, bir miktar da borçlanmak istiyorum diyen vatandaşlarımıza da oradan inşallah daire vereceğiz diyorum. Ve hayırlı olmasını temenni ediyor, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli hemşehrilerim, sizleri bu güzel şerefe gününde, bu güzel günde selamların en güzeliyle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin, Erzurum'umuzun üzerine olsun. Mehmet Sekmen Başkanımız gerçekten çok eskiden tanıdığım en önemli özelliklerinden birisi insani değerleri, vefası, insanlara karşı göstermiş olduğu makam mevki ayırmaksızın gösterdiği ilgi, çalışkanlığı, burada da sağ olsun bir vefa göstererek beni gelir gelmez söyledi, kürsüye davet etti. Çok teşekkür ediyoruz. Mehmet Sekmen
Karşımızdaki binanın halini hep beraber görüyoruz. İnşallah burada çok büyük konutların Allah temennatı bitirmeyi bizlere nasip etsin. Evet, başlatıyoruz bakalım. Haydi. Hayırlı uğurlu olsun.
Gönüller başkanı Mehmet Sekmen'in, Dadaş'ın parlayan geleceğisin. Gönüller başkanı Mehmet Sekmen'in. Kocaman yüreğin ve gayretinle, Erzurumlu'nun hep duası senle. Kocaman yüreğin ve gayretinle, Erzurumlu'nun hep duası senle. Göz doldurdun büyük hizmetlerinle, Gönüller başkanı Mehmet Sekmen'in. Göz doldurdun büyük hizmetlerinle, Gönüller başkanı Mehmet Sekmen'in.